Salgın, iklim krizi, enerji sorunu, gelir adaletsizliği, Dünya Ekonomik Forumu bu yıl dünyayı bekleyen tehlikeleri böyle açıkladı.
Tedarik zincirini kırılma noktasına kadar getirdi. Son günlerde farklı ülkelerden tedarik krizine ilişkin ard arda haberler geliyor. Çok sayıda alandaki üretim zincirlerinde sıkıntılar yaşanıyor.
Çin'de enerji kesintileri için yine alarm verildi.
Bu krizlerin ben daha çok devam edeceğini ve daha yeni başladığımızı şahsen düşünüyorum. Hem Lübnan'da hem İngiltere'de ordu devreye giriyor.
Dünyanın fitili ateşleniyor. Dünyanın her yerinde iç savaş, kargaşa, kaos çanları çalıyor. Türkiye'yi bekleyen tehlikenin farkında mısınız? Sizce Erdoğan bazı grupları durduk yere mi uyardı?
Utanmadan, sıkılmadan sokaklara döküleceklermiş, meydanlara döküleceklermiş. Ya siz on beş Temmuz'u görmediniz mi? Nereye dökülürseniz dökülün. on beş Temmuz'da o sokağa dökülenlere bu millet nasıl dersini verdiyse siz de dökülün, siz de aynı dersi evvelallah alırsınız.
Herkes biliyor, yazarı, çizeri, siyasetçisi ortalığı karışacağını biliyor. Geliyor, gelmekte olan aslında kaos. Yok diyorlar, ne olacaksa olsun da Tayyip Erdoğan gitsin. Sen böyle dersen yarın akacak kanı sadece rejime, iktidara bağlayamazsın. Sen de bunun sorumlusun.
Pandemi dünyada üretimi durdurdu. Tedarik hatlarını kopardı. Dünya iki yıl durdu. Bunun elbette bir bedeli olacaktı.
Şimdi bu enerji krizi öyle bir noktaya geliyor ki ister istemez fabrikalar duruyor, işte e, seralar duruyor, işte tedarikte ciddi sıkıntılar oluyor.
Dünyada enerji fiyatları yeni zirveleri zorluyor. Yaşanan darboğazda henüz bir iyileşme sinyali de yok üstelik. Avrupa'da doğalgaz fiyatları bir günde neredeyse yüzde yirmi yükseldi. Avrupa'da doğalgaz fiyatı Eylül başından bu yana yaklaşık yüzde yüz otuz arttı. Fiyatlar geçen yılın sekiz katına çıkarak rekorlar kırdı. Enerji krizinin en derin hissedildiği ülkelerin başında İngiltere geliyor biliyorsunuz. Ve Avrupa Komisyonu Avrupa'da enerji yoksulluğunun artabileceği konusunda uyardı.
Çin son on iki ayda dünya gıda rezervinin neredeyse yarısını satın aldı. Bu da dünya genelinde enflasyona, bazı ülkelerde açlığa neden olacak. Bu haber yirmi birinci yüzyılda nelere hazırlanmamız gerektiğine dair açık, net bilgi sunuyor.
E, kriz bölgelerini gördüm. Açlık, savaş bölgeleri gördüm. Nasıl olduğunu takas devire geçtiğimi gördüm. Yani bir kutu yumurta almak için Altın ama gramına bakmıyorlar. Bir avuç takı verdiklerini gördüm savaş bölgelerinde çocuklara aç kalmasın diye.
Ama burada söz edilen şey bu değil. Çok daha ötesi. Size bahsetmek istediğim şey yiyecek içecekten daha ciddi bir konu. Küresel ekonomide üretim ve tedarik krizinden çok çatışmalar, hesaplaşmalar başlıyor. Çünkü bu yeni durum ülkeler üzerinde çok büyük baskı oluşturacak. Ülkelerin dehşet verici acımasızlığına tanık olacağız. İnsan ırkının bencilliği has safhaya ulaşacak. Üretimi ve kaynakları sıkıntılı ülkeler için dehşet verici yeni tür güvenlik tehdidi ortaya çıktı. Bu hem iç hem de dış tehdit olacak. Terörle nasıl savaşıyorsak, gıda ve tarım için de öyle mücadele şarttır. Aynı kararlılık, aynı teyakkuz hali şarttır. Ekonomide nasıl savaşıyorsak, sınırlarımızı ve denizlerimizi nasıl koruyorsak, aynı olağanüstü hazırlığı tarım ve gıdada yapmak zorundayız.
Covid on dokuzun bize gösterdiği en önemli birkaç şeyden bir tanesi gıda. Gıdanın ne kadar önemli olduğu. Avrupa bundan dolayı yüzde altmış tarım yatırımlarını dışarıda yapıyor.
Dünya çok ciddi gıda krizlerine, çatışmalarına, hatta savaşlarına sürükleniyor. Bu basit bir endişe değil. Ülkeler parçalanır, bölgeler karışır. İçeride fiyat artışları ve gıda krizleri kitlesel patlamalara yol açarken dışarısı bunu kullanacak. Dış tehditler ve saldırılar bu toplumsal patlamalar üzerine kurgulanacak. Zayıf ülkeler büyük bir talana sahne olabilir. Ne gariptir ki Türkiye'de iç siyasi muhalefet tam da bu tez çerçevesinde bu çatışmaya ayarlı biçimde iktidar hedefi kolluyor. Halkı bütün dünyadaki yaşanan enflasyon krizi sebebiyle ayaklandırıp iktidara çökme hedefi.
Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin tamamı enflasyon rakamlarında çok ciddi artışlarla karşı karşıyadır. Amerika son kırk yılın, Almanya ve İspanya son otuz yılın, İngiltere ve İtalya son on on iki yılın, Avrupa'nın geneli Avro bölgesinin kuruluşundan beri en yüksek enflasyon rakamlarının sancısıyla kıvranmaktadır.
Erdoğan boşu boşuna enflasyonu bahane edip sokağa dökülme planları yapanlara şimdiden gözdağı vermedi. Erdoğan'ın sokağı adres gösterenlere verdiği cevap üzerinden tepinen herkes bilsin ki oyun içinde oyun var.
Karışık sokaklardan iktidar devşirmeye kalkışmak, son dönemlerin gözde oyunlarından biri. İçeride muhalefetin Türkiye ile savaşan terör örgütleriyle pervasız bir ortaklık kurmaları ve dışarıdan Türkiye'yi tehdit edenlerin kontrolüne girmeleri bu yüzdendir. Tekrar uyarıyorum, Meral Akşener'in A B D Büyükelçisi ile dört defa görüşmesi asla boşu boşuna değildir. Büyük planlar yapılıyor. Ama bir hesap hatası yapılıyor. Cumhurbaşkanı'nın sokak konusunda o uyarıcı mesajı vermesinin en önemlisi de on beş Temmuz'daki halk direnişini örnek göstermesinin sebebi yaptığı planlardan haberimiz var demenin mesajıydı.
Sokaklara döküleceklermiş. Meydanlara döküleceklermiş.
Bunu anlayacak siyasi akıl olmayınca, önünü görmekten yoksun elemanlar da televizyon ekranlarında boş beleş polemiklerle konuyu saptırma yoluna gittiler. Türkiye'nin meselesi asla ve asla iç politika değil, küresel ölçekli senaryoların çarpışmasıdır. Ne yaparsa yapsınlar tam bağımsız Türkiye davasında asla boyun eğmeyeceğiz, yılmayacağız, yıkılmayacağız ve asla susmayacağız. Hakikat, yalanlarınıza, oluşturmaya çalıştığınız algılara, çarpıtmalara, insanların zihinlerini bulanıklaştırma çabalarınıza asla yenilmeyecek. Buna asla izin vermeyeceğiz.
Sen ne yaptın? Ne yaptın insanoğlu? İmeceyi unuttun. İnsan olmayı unuttun. Borçlanıp da büyük arabalar alıp gösterişe kapıldın. Yarım kilo et fiyatına plastik bardakta bir simge bastırılmış çay kahve içmeye başladın. Sen kendini hiç sorgulamadın. Sen ne yaptın? üç aylık asgari ücrete marka ayakkabılar alıp dolaştın.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.